Arkadaşlar merhaba. Söz verdiğimiz üzere size fiyat listesi araştırma videomuzu bu videoda göstermeye, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası benim her zamanki alışveriş yaptığım yemcim, malzemecim, ürüncüm yani. Ben burada eksiklerimi, gediklerimi hepsini buradan alıyorum. Sizlere de özellikle tavsiye ediyorum. Fiyattan dolayı, ürünlerin kalitesinden dolayı sizler için yani geldim buraya bir video çekme gereği duydum. Bakın arkadaşlar, burada kedilerden, e, muhabbetlerden, kuşlardan, tavşanlardan her türlü şey var. Bayrağımızın da güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Bayrağımız, şanlı bayrağımız sallanıyor yani. Evet, şimdi içeriye bir girelim şöyle size fazla ben burada size e, fiyatları söylemeyeceğim. Şöyle bakın. Yaklaştıracağım kamerayı. Siz fiyatları görün. Karşılaştırın. Ona göre kararınızı verin arkadaşlar. Muhabbet kuşu. Ve bir de özellikle yemlerimiz birinci kalite arkadaşlar. Kanarya karışık on beş. Yulaf içi altı buçuk. Ya rakamlar, fiyatlar o kadar ucuz ki bele, beleşten az bir şey pahalı yani. Kızıl darı on lira. on iki lira, on lira. Yani okuyamadığınız yerler arkadaşlar kespleyin. Öyle rahat rahat bir şekilde ve veya videoyu yavaşlatın. Rahat bir şekilde bakabilirsiniz yani. Yemlerimiz birinci kalite arkadaşlar. Kenevir otuz T L. Biraz hızlı çekmek istiyorum ki yani fazla zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. Siz kendinize biraz zaman ayırın, on beş yirmi dakika. Videoyu biraz yavaşlatın. Rahat rahat izleyin yani. Çünkü bu fiyatları, bu ürünleri yani hiçbir yerde bulamazsınız. Eminim, size garanti veriyorum. Bu fiyatları hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Cin mısır, güvercinler, tavuklar vesaire. Bütün hayvanlar için gerekli ürünler var yani. Yeşil bezelye, kızıldarı. Yani var arkadaşlar maşallah, yani her şey var. Aspor. Asporun fiyatını başka yerde sordunuz değil mi? otuz kırk liradan aşağı yok. Evet arkadaşlar, yani şu güzelliklere, kaliteye bakar mısınız?
Evet, bileziklerimiz. Bilezikler arkadaşlar. Bileziklerin tanesi on kuruş. İnanmayacaksınız. Tanesi on kuruş arkadaşlar. Bu bilezikler hepsi on kuruş. Şu sağdaki renkli olanların tanesi bir lira. Diğerleri hepsi on kuruş. Sadece on kuruş. Evet, bu bir lira. Diğerleri on kuruş arkadaşlar. Sadece bu bir T L. Bu yandakiler, diğerler hepsi on kuruş. Yanlış anlamadınız mı? on kuruş. Bunlar da on kuruş arkadaşlar. Bunlar da on kuruş. İstediğiniz renk, istediğiniz kadar alabilirsiniz. Evet. Şöyle bakıyoruz. Neler var başka? Evet. Kanarya, kraker üçlü. Muhabbet kraker üçlü. dört T L. Üçlü. Üç tanesi dört T L. Gerçekten yani bu fiyatlar yani bu fiyatlar mükemmel yani. Ee, neydi o?
Gördüm, geçen gün aldılar.
Hasır yuvalık.
Kim koydu? Bu mu koydu?
Ne kadar bunun fiyatı?
on sekiz lira.
Ne kadar?
on sekiz.
on sekiz. Bir tane arkadaşımız benimle iddia ediyor illaki otuz beş kırk lira diye. Gelsin burada siparişini versin. on sekiz T L'ye alsın. Ben on beş yirmi lira dedim. Adam benimle tartıştı yani. Al on sekiz lira hasır yuvalık.
Tamam, gelmedi. Öyle mi? Evet.
Evet arkadaşlar. Kuşlar için yani gerekli bütün ürünler burada yani. Aksesuarlar, ürünler, tüller. Tüllerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Akıllı yemlik on iki buçuk lira. Yani yirmi yirmi otuz lira diyorlar, yirmi beş lira diyorlar. Klasik yemlikler, lüks yemlikler. Yani görüyorsun arkadaşlar, ürünler hepsi burada yani. Şeyler için e, Selçuk, Hint birbirleri için küçük şey var ya, tahta yuvarlak, onlardan var mıydı?
Hint bülbülü için tahta ufak yuvalık yok bize.
Adam benimle ısrarla tartışıyor ki yirmi beş otuz şey otuz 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 lirayla elli lira arası diye. Bu yuvarlaklar ne kadar?
Onlar on lira.
on lira. Ne yuvarlağıydı o?
Muhabbet yuvalık.
on T L. Kafeslerin fiyatları da yazıyor zaten.
Selçuk. Ha şu şeylerin, oyuncakların fiyatını bana söyler misin abi?
Şunlar yedi buçuk lira.
Yedi buçuk.
Şunlar on lira.
on lira.
Bunlar on lira.
on lira.
Bunlar on lira. on lira.
Bu on lira mı?
Evet. Şunlar on beş lira.
Bu, bu da on beş T L.
Şunlar on iki buçuk lira.
on iki buçuk.
Şu merdivenler on iki buçuk lira.
on iki buçuk. Bunlar ne abi?
O kedi tasması onlar.
Bunlar ne kadar?
Onlar otuz lira.
otuz lira. Bu?
Onlar on beş lira.
Bunlar ne abi?
Onlar da muhabbet salıncağı on lira.
Salıncaklar on lira. Ne şu? on T L. İyi valla bayağı uygun maşallah yani. Hadi ilaçları da gösterir misin abi? İşte kalamar kemiği.
O iki, ikili paket yirmi lira.
Ne kadar? İkili paket yirmi lira ama kocaman yani.
Bir de şu anda piyasada yok onlardan. Yok dememek için satıyoruz yani onları.
Aynen. Bayağı da büyük yani. beş T L'ye aldım bunu çeyreğe kadar. Çeyreğe kadar yani. İyi, gayet güzel abi. Bu gaga taşlar ne kadar abi?
Gridde olanlar beş lira. Şöyle tatlı şey olanlar üç lira.
Bunlar üç lira. Bunlar.
O-, onlar da beş lira. Onun yanındakiler bir lira.
Bunlar da bir lira. İlaçlarımızda ne var?
Normal mineralleri var. Astım ilaçları var. İshal ilaçları var.
Bunlar.
Kızıştırıcı ilacı var. B vitamini ilacı var tüy için.
Hangisi abi? Bu tüy için nasıl oluyor yani?
Yani hayvan tüye girdiği zaman o B vitamini takviyesini kullanıyorsun. Tüyden daha rahat çıkartıyor hayvanı.
Allah Allah. İyi abi, ben de ondan almam lazım ya. Bunlar, bunlar bit spreyle.
Bir de spreyleri var.
Değil mi?
Hı hı.
Bu ne kadar? on beş mi?
on beş lira onlar.
Bunlar ne kadar?
Onlar da on beş. Bu, bu gördüklerin hepsi on beş lira.
Hepsi on beş lira. Bunlar abi ne?
Onlar tavuklar için. Tavuk, güvercin.
Hmm.
E vitamini, probiyotik. Solunum yolu rahatsızlığı. Yumurta takviyesi. Ayrı, ayrıca vitaminleri var, dopamin.
Evet, dopamin bu bayağı bir şey ya, bayağı bir ünlü meşhur yani. Aktural seksen lira. Dopamin altmış beş lira. Bunlar ne abicim?
O baktığın ishal ilacı. Bu hipradoksi ne, nezle ilacı.
Şu
Şunlar yavru hapı. O ishal ilacı.
İshal ilacı.
Hı hı.
Allah Allah. Yani bu ishal kuşlarda çok büyük bir şey yani, sıkıntı. Bunun fiyatı ne kadar abicim?
Onlar öyle on beş lira.
on beş lira ikisi de.
Hı hı.
on beş on beş. Bunlar ne?
O yavru hapı. Güvercinler için.
Hapı.
Gelişimini sağlasın diye.
Bir başka neyimiz var abi? Bu ne Selçuk?
O kızıştırıcı niyer.
Hangi kuşlar için kullanılıyor bu?
Muhabbet, kanarya, sakar, bülbül, ufak kanatlı hayvanlar için.
Hint bülbülü. Hmm, hemen hemen hepsi için kullanılıyor. Bunun fiyatı ne kadar?
Onun kilosu on sekiz lira.
on sekiz lira. Ha, bu da şeylerin, muhabbetlerin. Bu da kediler mi abi burası da?
Hemen çıkıyorum dayı, hemen. Yani bir dakika sürmeyecek.
Buyur abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kuş var mı sende?
Canlı hayvan yok abi.
Canlı yok mu? Hmm. Kafesler ne kadar? Şunlar.
Abi o kırk lira. yetmiş beşe var, yüze var, bu yetmiş beş.
Canlı nerede abi?
Pet Shop var şeyde, cadde üstünde. Oraya bak. Pet Shop var cadde üstünde. Simit Sarayı'nın yanında. Simit Sarayı'nın yanında.
Bu keçiler ne kadar abi?
Onlar bir, bir buçuk lira.
Bir buçuk lira. Bedava. Bedavadan nasıl pahalı? Bir buçuk T L. Şu şeylerin fiyatı ne kadar abi? Şu güvercin şeylerin, yemliklerinin.
on beş santimleri on lira, on iki buçuk lira. İki çeşidi. yirmi beş santimleri on iki lira, on dört lira.
Hmm.
elli santimi yirmi lira. yetmiş beş santimi yirmi yedi buçuk lira. Şu yirmi, şu yirmi beş lira mavi olan.
He, mavi.
Onlar biraz daha geniş. yetmiş beş santimi yirmi yedi buçuk, yirmi beş. Bir metresi otuz iki buçuk, otuz. Bir de ayaklısı var metal. otuz beş lira.
Hmm. Yani boyuna göre fiyatı değişiyor.
Tabii.
İyi abi, güzel, Allah rast getirsin yani. Şu bileziklerin fiyatını söyledi de. Bunlar şöyle ne kadar şöyle bunlar?
O on kuruş. Yanındaki klipsler yirmi kuruş.
on kuruş. Bu, bu klipsler yirmi kuruş.
yirmi kuruş onlar.
Bunlar abi?
Onlar bir lira.
Şunlar?
Onlar şeylerle, halkalarla aynıdır. Renk seçenekleri olsun diye, rahat seçilsin diye.
Yani on kuruş mu?
on kuruş onlar.
on kuruş. Allah Allah. Bedava ya, bedava. Bedava yani.
Bunlar güvercin minerali. Onlar bizim kendi üretimimiz.
Selçuk bunlar ne abi?
Bunlar güvercin minerali. Yanında da.
Güvercin minerali.
Bizim kendi üretimimiz onlar. Bunlar killer.
Bunlar
Ayrıca böyle toprak var. Doğal toprak.
doğal toprak. Bunlar da mı aynı şekilde abi?
Onlar da aynı şekilde mineraldir.
Mineraller. Fiyatları nasıl bunların abi?
Onların fiyatları iki lira. Hepsi.
Böyle paket iki lira.
Hı hı.
Paket iki lira. Ciddi olamazsın. Allah Allah. Abi sen ucu, ucuzu değilmişsin yani, bedavacısın yani. Şöyle iki T L. Böyle nasıl abi?
Nasıl?
Bu şekilde ne kadar fiyatı?
iki lira.
Bu da iki lira. Selçuk kardeşim, şimdi buradaki bu ürünlerde müşterilerimiz, arkadaşlar, ihtiyacı olanlar size sipariş verebilirler mi?
Sipariş verebilirler. Kargoyla da gönderiyoruz Türkiye'nin her yerine.
Anlam, anlamadım abi.
Sipariş verebilirler. Kargoyla da gönderiyoruz Türkiye'nin her yerine.
Türk, Türkiye
Kargo.
Kargo yapabiliyorsun. Buradan da gelip alabilirler. Yani e, her her şekilde ihtiyaca göre cevap verebiliyorsun.
Yardımcı oluruz abi. Bunların komplesinin üretimini biz yapıyoruz. Bu grubun.
Bu grubun. Sizin kendi imalat mı abi?
Tabii kendi imalatımız bizim onlar. Ayrıca o ızgaralar. Tavan ızgaraları.
Şu ızgara, taban ızgaralar. Bunlar da size ait.
Aynen öyle.
Ya bileziklerimiz var, her şey var yani. E, güvenli bir şekilde iste, isteyen istediği adrese ürünü teslim alabilir yani. Doğru mu abi?
Kargolar böyle hazırlanıyor.
Kargolar bu şekilde hazırlanıyor.
Çıkış yapılıyor yani.
Abi bir insanın mesela örnek verin bir ihtiyacı kadar bir şey, küçük bir hobici yani
Tamam doğru.
bir şey alacağı zaman yani
Selma ve sentetik
bu şeyi e, ne kadar bir şey alması lazım, ne kadar bir ürün alması lazım.
Yani bizim sitemizde yüz lira sınırı var. yüz lira altına, yüz lira altına göndermiyoruz çünkü havaleli mal kargosu çok yüksek tutuyor.
Heh, onu demek istedik yani.
Yani atıyorum işte yirmi liralık bir şey aldığı zaman bunun kargosu zaten on beş yirmi lira tutuyor. Bizim gönderimlerimiz hep alıcı ödeme gittiği için yani o yüzden yüz lirada yüz liralık bir malzeme aldığı zaman işte on beş lira yirmi lira göze batmıyor ama işte on beş yirmi liralık bir malzemede on beş lira kargo ücreti göze batıyor.
He, karşı ödemeli.
O yüzden yüz lira sınırı var sitemizde.
Yani minimum diyorsun yani e, alışverişimizde kargoyla vesaire göndermemiz için yüz T L alışveriş yapılması lazım diyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Anladım abi.
Ama buradan yani yakın olanlar buradan gelip istedikleri gibi alışverişlerini yapabilir.
Yani toptan değil, parakende istediği gibi alışverişini yapabilir yani.
Ayrıca Instagram'dan da yazarlarsa
Instagram neydi abi, söyler misin?
Instagram Kanatlı Shop.
Kanatlı Shop.
Oradan yazarlarsa havaleyle istedikleri kadar göndeririz. İşte elli liralık da almak isteseler elli liralık da göndeririz. altmış liralık da, yetmiş liralık da. Ama sitede yüz lira sınırı var.
Ee, sitede.
Hı hı.
Size zaten nasıl ulaşacaklar size? Ee, e, kanatlı
Kanatlı shop nokta com'dan alışveriş yapabilirler.
Anladım.
Instagram adresinden yazıp
Oradan sipariş verebilirler.
mesaj yoluyla sipariş verebilirler.
Ekranda numara aldık zaten. Ee, videonun başında numara aldık.
Aynen, onu numaradan da ulaşabilir, ulaşabilirler.
İyi tamam abicim, o zaman videomuza son verelim. Teşekkür ederim bilgiler için. Allah razı olsun. Ürünler burada, fiyat burada. Saygılar.